Bir şey mi arıyorsun?
Evet. Önemli bir dosya arıyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum. Sen gördün mü? Rengi mavi.
Dur getireyim.
Evet, onu arıyordum.
Dün gece odada unutmuşsun. Ben de kenara koydum. Sana gece söylemek istemiştim ama unutmuşum.
Sorun değil. En azından buldum. Neyse, bir şey olmamış. Çok endişelenmiştim. İçinde önemli bir evrak var.
Başka şeye ihtiyacın var mı?
Aa, hayır. Hey dinle. Dün gece sana bir şey söylemek istedim. Aklımdan gitti.
Ne?
Lütfen otur. Seni doktora götürmeyi düşünüyordum. Kontrol için. Bir aydan fazla oldu. Doktor bize kontrolleri ihmal etmeyin demişti.
Ama buna gerek yok. Ben iyiyim. Sadece yorgunum. Gerekli hissedersem sana söylerim.
Yani sen hasta olmayı mı bekliyorsun ha? Bak gene, bebeğimizin riske girmesini istemiyorum. Sana elimizden gelen en iyi tedavi yaptıracağıma söz verdim. Sen de sağlıklı bir bebek doğurmak istediğini söylemiştin. Hadi hazırlan. Doktora gidelim. Hadi hazırlan.
Peki ya annem? Ona ne söyleyeceğiz?
Sen annem konusunda endişelenme. Ben annemle konuşurum. Doktorun bize mutlaka kontrolü gelin dediğini söylerim. Sen merak etme, bir şey söylemeyecektir. Hadi sen hazırlan.
İşte bu baharatları almaya Makan'ı ta komşu köye gönderdim, biliyor musun? Vücudun ateşini düşürmenin ve bağışıklığı güçlendirmenin en iyi ilacı bunlar Sumitra. Şimdi bana bir iyilik yap. Bunların hepsini öğüt. Ve her gün akşam yemeğinden sonra sütle kaynat ve Gena'ya ver içsin. Sakın unutma.
Peki.
Gena'ya son derece iyi bakmamız gerekiyor Sumitra. Yaşadığımız bu son olay kızımızı nasıl perişan etti sen de biliyorsun. Ah. Ama o gideli epey zaman oldu. Tanrı böyle istedi. Gelecek olan bu bebeği düşünmek bizim görevimiz, tamam mı? Her gün ağlamak ona iyi gelmez. Gena'nın üzülmemesi gerekiyor. Tamam mı? Her üzücü olaydan sonra başı dönüyor ve bayılıyor.
Anne!
Evet Basant, buradayım, mutfakta.
Anne, bütün evde seni aradım. Sense buradasın.
Ne oldu?
Kontrol için Gena'yı hastaneye götürmek istiyorum. İzin almaya geldim.
Gena'ya ev yapımı çay hazırlatıyorum şimdi. Doktor sana daha iyi ilaç veremez Basant.
Mesele ilaç değil. Doktor annenin de bebeğin de sağlığı için kontrole gitmemizi istedi. İşte bu yüzden...
Anladım oğlum, anladım. Peki ama sen neden onunla gidiyorsun? Onu Sumitra götürür, onunla ilgilenir.
Evet anne, doğru söylüyorsun ama ben Gena'ya söz verdim. Onun tedavisiyle bizzat ilgileneceğim. Ayrıca doktorun dediklerini dinlemek zorundayız. Benim orada olmam gerekli.
Haklısın Basant. Kesinlikle sen de gitmelisin. O modern doktora güvenmiyorum. Saçma sapan konuşur, Gena'yı korkutur sonra. Bunu zorla kabul ettim. Onun isteklerine ben bile boyun eğdim. Hayır, hayır, hayır. Bebeğin sağlığından başka hiçbir şey umurumda değil. Hadi, sen de git. Hadi, git.
Anne izninle.
Kesariya Balamu Avo.